Herkese merhabalar. Bugün list ve range komutlarını kısaca bir şekilde size göstermeye çalışacağım. İlk önce bir değişken tanımladık ve ben bu değişken ismini Batu olarak söyledim. Ve dedik ki yazılım öğrenin dedim. Herkesin dalga geçtiği. Ve harfler diye yeni bir değişken tanımlayıp buna list komutu içerisinde Batu yazdım. Yani Batu'yu listelemeni istedim. Ve yazıcı olan komutu print'te ise harfler dedim. Bakalım karşımıza neler çıktı. Tabii ki de yazılım öğrenin teker teker ayırmış bir şekilde. Dedim ki ben sadece bu iki kelimenin arasında bir harfi göstermek istiyorum. Hemen print komutunda harfleri yazdık. Bundan sonraki hangi harfi göstereceğimizi karar verelim. Dedi ben Z harfini göstermek istiyorum. Tabii ki de. Ama öncelik olarak ilk başta programlarda 0, 1, 2, 3 olarak gider. Z kaçıncı harf? Üçüncü harf. Yani 0, 1, 2. Hemen şunu açtık. 2 dedik. Bakalım doğrumuş mu? Tabii ki de doğru. Evet. Şimdi yeni bir proje açalım. Ve buna diyelim ki range.py diyelim. Evet. Hemen bir değişken tanımlayacağız. Ben kısa olsun diye A dedim. Ve range komutumuzun içerisine bir sayı yazalım. 35 yazalım. Ve print yıldız A dedim. Bakalım nasıl olacak. Tabii ki de 35'e kadar gidecek. Ama ve lakin 35'i almaz. Nedeni çünkü 35 sınır olarak gösterdik. Ve sıfırdan başlar. Başka bir örnek olarak B harfini range'inde bunu ise iki tane yazalım. Bir 10 yazalım, bir de 100 yazalım. Ve print'te diyelim ki bize B'yi yazdır. Gördüğünüz gibi 10'dan başlayıp teker teker artarak 99'a geldi. Bu sefer üçlüsünü deneyelim. Hemen C'yi verelim. Ve diyelim ki buna range 0 virgül 50 virgül kaç olsun? 5 olsun. Ve bunu yazdıralım. C. Tabii ki de 0, 5, 10. Yani bu şu demek. İlk başta kaçtan başlayacağı, ikincisi kaça kadar olacağı sınır, üçüncüsü ise kaçtan artacağı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.